Değerli dostlarım merhabalar. Yine sizlerle beraberim. Yine faydasını gördüğümüz ürünleri sizlerle buluşturmaya devam ediyorum bu videolarla. Bugün size bahsedeceğim ürün arkadaşlar bir şampuan ve tonikten oluşma bir saç seti. Peki bu saç seti ne işe yarıyor arkadaşlar? Saçlarınızda dökülme varsa eğer, saçlarınızda dökülme varsa 2 hafta içerisinde saç dökülmesini durduruyor. Çok iddialı gelebilir belki size ama bunu yaşadık arkadaşlar. Kullandık da kendimizde de kullandık. 2 hafta içerisinde saç dökülmeniz durur. Arkadaşlar toplamda 6 ay bu ürünü kullandığınızda eğer %15'lik dilim içerisinde değilseniz, yani genetik bir saç probleminiz yoksa arkadaşlar, yanlış ürün kullanımına dayalı bir saç dökülmeniz varsa saçlarınızda çıktığını görürsünüz arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim size, 2 hafta içerisinde saç dökülmeniz varsa durduğunu hep beraber göreceğiz. Bir şampuan ve tonikten oluşma. Şampuanı banyodan banyo kullanıyorsunuz arkadaşlar. Toniği ise sabah akşam saçlarınızın diplerine fıslatıp friksiyon yaparak kullanıyorsunuz. Peki bu ürüne nereden ulaşacağız? Bu değerli ürüne. Arkadaşlar bu videoyu size paylaşan arkadaşlara dönüş yaparsanız onlar size gerekli adresleri gösterecekler. Bu arada bu ürünleri takip etmek isterseniz YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın.